Bize ileriye dönük alternatif park ihtiyacı var mı?
Mekan ve altyapı olduğu sürece bizim esnafımız teknolojiye açık, ihracat yapmaya açık, çalışmaya, uğraşıya açık bir ufku olduğunu gösterdi. Ve nitekim de buraya gelen esnaflarımız tüm makine ve ekipmanlarını son donanım, son teknolojiye göre hazırladı. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibine bugünkü ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün şehrimizin en önemli sektörlerinden takı ve tasarım sektörünün, kuyumculuk sektörünün Türkiye'de ikinciliğini elinde bulunduran Kahramanmaraş'ımızın yeni kuyumcular sitemizi, altın şehrimizi ziyaret ettik. Uzun bir tecrübe var, uzun bir birikim var, emek var. Ama burada devletimizin de çok büyük desteğiyle ve hemşehrilerimizin de gayretiyle oluşturulmuş olan bu sitenin ne kadar anlamlı olduğunu gördük. Buranın inşaat halinde gezmiştik. Bugün dolu halinde gördük ve sürekli de geliştiğini görüyoruz. 400'ün üstünde esnafımız burada faaliyette bulunuyor. Şu an itibariyle de 5000'e yakın çalışan olduğunu duyduğumuzda mutlu olduk. Ama ileriye dönük potansiyel olarak 10.000 civarında istihdama ev sahipliği yapacak bir alan olarak görüyoruz. Tabii burada Ar-Ge merkezi, laboratuvarlarla eğitim merkezlerinin de olması buraya ayrıca bir güzellik katıyor. Ayrıca buranın katma değerini yükseltiyor. Bundan sonra da biz sadece bölge değil, Türkiye değil, dünyada en önemli takı ve tasarım merkezi olarak inşallah burayı geliştirmiş olacağız. Gerçekten bugünkü fiyatlarla 500 milyona yakın bir yatırım bedeli var. Ama öyle tahmin ediyorum ki çok kısa süre içerisinde zaten bunu çıkarmış olacak. Ben tekrar şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.